Çıkarmış gibi yapayım ya. Tamam, kestim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne? Ne oldu? Bir saniye. Ne oldu? Niye? Beni görünce niye ağlıyorsun?
Bir şey yok, buradayız.
Hı. Hı. Dur bak.
Bir şey yapmıyor.
Şu anda deniyoruz ama ya.
Tamam anneciğim, bir şey yok. Tamam anneciğim.
Dur, dur, dur.
Dudaklar, dudaklar sıkışmak
Ağlama, ağlama, ağlama.
Hı hı.
Bak ağlıyor ya.
Aa, ayak yaptık ama. Şu öteki ayağında bir giydirelim şöyle ayakkabısını. Şunu çıkart abla.
Tamam, çıkaralım.
Hı hı. Evet.
Tamam kızım, bir şey yok.
Ağlama yok, ağlama yok, hayır.
Aa, buradayız kızım.
Tamam, ağlama yok anneciğim.
Şöyle bir yapalım şöyle. Oy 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 oy. Tamam. <laughs> Ay ay ne güzel oldu, ne güzel.
Bak bak, ayakkabı yaptı.
Ne güzel.
Tamam.
Tamam.
Ayakkabı yaptılar anneciğim.
Tamam. Tamam. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Bırakıyordum, kendi geldi bak.
Bak. Al. Al hadi.
Kendi geldi.
Dur dur dur.
Dur anneciğim.
Dur. Dur. Gel bakalım bir ayağa kaldıralım seni şöyle gel. Kalk ayağa.
Ah, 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 ah.
Tamam.
Ne oldu, ne oldu?
Bas bas bas. Ayağının üstüne bas.
Şimdi bilmiyor yani işte basmayı.
Evet.
Dur, dur.
Bak ben buradayım.
<laughs> Dur, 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 dur.
Bak bak. Bak çıktı.
Bağlı bilmiyor daha, dur.
Bak çıktı bak çıktı. Ayağını çıktı.
Dur, ha.
Bak böyle bas.
Bastır bakalım. Bastır, boyunu ayarlayayım. Boyunu, boyunu. He. Hı.
Bak ayakkabılarına bak Şevval. Şuraya bak da bak ayakkabı.
Evet. Dik dur, dik dur bakalım. Dik dur. Dik dur şöyle. Dik dur. Ha. Ha. Dik dur. Evet, dik dur bakalım.
Korkma anneciğim.
Korkma, korkma.
Korkma anneciğim.
Korkma, biraz sonra yürüyeceksin zaten. Ha.
En azından iş güzel. Bana bize verirsin. Yani şöyle biraz
Dur, dur, dur güzelim, dur.
Korkma anneciğim. Bas bas ayağını korkma.
Ha. Tamam. Tamam abla. Çıkartalım. Şimdi biraz sonra onu ayarlarız artık şeyi. Tamam, hadi bakalım.
Tamam. Acıma.
Hadi bakalım. Hadi yürü kız. Dizi biraz daha yabancı ya dizi. Onun için biraz şey. Pazartesiye kadar Seval'im benim güzel yürüyecek. Hadi bakalım.
Hadi doktora
Annesi de güzel ayakkabı alacak. Lambalı ayakkabı.
Hı?
Lambalı böyle.
Evet.
Basınca yansın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Onun sözünü aldık.
Hem de siyah alacağız, pembe
Takılışını gösterir.
Gösterdim de gelecek o.
alacağız.
Pazartesi tekrar gelecekler. Ona göre şey yapacağız.
Efendim ben tutmuyorum ben.
Hı.
Bir peki elinden tutsanız abla.
Aferin. Ama daha dizini kullanmasını bilmiyor.
Şey, e, dizini kullanmasını bilmediği için.
O daha hiç basmamış ya şimdi yere. Onun şeyi var.
Bas bir dik dur anneciğim.
Onun için evde bir iki gün içinde alışacak ona zaten. Şimdi sen bunu çektin ya.
Evet.
E, iki gün sonra gelince farklı olayını göreceksiniz.
Farklı
Hadi bakalım.
Aman orada bir şey yok değil mi?
Yoruldun mu? Hı hı. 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 Aferin benim kızıma. Abisi elinden tut.
Bir dahaki sefer ben oğlumu getireyim sana, koşturur burada.
Kesinlikle.
İnşallah.
O da senin yaşında. Düz at şöyle adımını Seval. Bak şöyle düz at. Şöyle düz at adımını.
At bak at adımını at amca görsün.
Hı?
Heh.
Aferin, aferin,
Aferin.
Bence şey yaptı.
aferin, aferin.
Aferin benim kızıma.
Bak Seval yürüyor, görüyor musun Seval'i? <laughs> Ya Seval yürüyor.
Hadi at anneciğim.
Ama yavaş yavaş tabii. <laughs> Giysisini taktık bak, görüyor musun?
Anne. Hadi bakalım.
Ha, aferin kızıma benim, aferin. Utandırdı bizi. Hadi bakalım.
Şunu siz bir tutsanız.
Ya.
Bas bas.
Gel bakayım gel gel Mihriban Hanım.
Hadi.
Tutsana.
Dur dur.
Ay tamam anneyle tamam.
Dur dur.
Ya, tamam tamam.
Anneyle.
Rahat bırakın, rahat rahat. Heh, heh, hadi.
Tamam.
Hadi kızım yürü.
Hadi gel bakayım annem.
Yürü hadi bakalım.
At adım at.
Seval'im yürü.
Ha. Evet.
Ha, aferin kızıma.
Eşofmanla şey yapayım mı?
Biraz daha şey
İki gün, iki gün.
Kaldırayım mı?
Yok yok yok.
Biraz çalışıyor.
İki gün, iki gün. Başka iki gün. Pazartesi günü görüşeceğiz sizinle. Böreklerimi isterim bak ha.
Hocam çarşamba günü
Söz hocam. Çarşamba günü inşallah.
<laughs> Tamam, ondan evvel bana bir gelin, bir ayarlama yapayım.
Çarşamba günü geldiğimizde hocam.
tam kesinlikle.
Yine çarşamba günü gene gelirsiniz.
Evet.
Kesinlikle hocam.
Ha, pazartesi gelelim mi?
Pazartesi günü gelin, bir bakayım ben ayarlamasını yapayım.
Ha, pazartesi
Yanlış bir şeyler yapmayalım. Anlatabildim mi?
Hadi gel. Hadi göz görsün.
Bakayım geleyim ben.
Tamam hocam.
Tekrar.
Pazartesiye tekrar gelsinler.
Tamam. Hadi aferin kızıma.
Aferin.